Evet, bugün bütün ördek günü. Bol tuz, bol karabiber.
Tamam, portakal suyunu gezdireyim şimdi.
Portakal kabuğunu rendeledik, üstüne sürdük. Şimdi biraz portakal suyu döküyoruz. Portakal kabuklarını sıktığımız portakal kabuklarını içine koyuyoruz. Şimdi biraz bal ve pekmez koyacağız.
Ortamda.
Pekmez koyuyoruz. Güzel kızarsın diye.
Tamam. Getir.
Azıcık da bal gezdiriyorum.
Baba yine mi baba?
Şimdi şöyle, e, küçük küçük minnak patatesler, sarımsak ve havuç koyacağım şimdi fırın torbasının içine. Şimdi birazcık bunun içine Evet,
Bu da taş gibi. Çok taş gibi.
bu fırın torbalarının büyükleri de var böyle, sadece ikili kocaman satılıyor. Büyük marketlerde bulabilirsiniz. Ben şimdi küçüğe bunu <laughs> sığdırmaya çalışacağım. Sığmazsa iki tane koyacağım artık. Şimdi böyle deldim. Şurada göğüs kısımlarının olduğu yer yukarıya gelsin. Ee, orada en çok et orada var çünkü. Şimdi bunu iki yüz derecede böyle yaklaşık iki saat pişecek. Ama üzerine önce bir yağlı kağıt, sonra bir folyo koyacağım. Bir saat öyle pişireceğim. Ondan sonra üstündekini çıkaracağım.
Anne neden fırlamıyor?
Şimdi fırlatacağım ben onu.
Nasıl alacağım?
Ha?
Ben.
Evet.
Öyle mi? Tamam.